Ne haber abi? Bulabildin mi bir şeyler? Hı? Neredeymiş İdil? Hiç çıkmamış mı yurt dışına? Ya on üç yıldır Türkiye'deymiş öyle mi? Nerede peki? Ya nasıl hiçbir kaydı yok ya? Bir fatura, bir telefon, bir şey. Yani kayıp o zaman.
Aşkım,
Ee, tamam çok sağ ol. Siz yine de araştırmaya devam edin.
kayıp birisi mi var? Ben hiç istemeden kulak misafiri oldum da.
Eski bir arkadaş.
Umarım bulursun. Hadi gel, kahvaltı hazır.
Neyi bekliyoruz hala? Niye gitmiyoruz?
Bak şu gelen hanımı görüyor musun?
Evet, yaşlı bir kadın.
İşte o yaşlı kadın...
Senin akraban mı? Dün gelen. Dedim sana. Hiçbirini görmek istemiyorum.
Terbiyesizlik yapma Kaan, saygılı ol.
Öleceğim heyecanda. Şey, babası biliyor mu?
Ee, Yekta'ya henüz bir şey söylemedim. Bu arada Kaan da sizin kim olduğunuzu daha bilmiyor. Ben biraz ısınsın istiyorum size.
Merak etme sen. Hadi. Merhaba. Nasılsın?
Ee, Kaan altıncı sınıfa gidiyor. Hani eskiden orta bir vardı ya. Onun gibi işte.
Maşallah.
Dersleri de çok iyi.
Belli belli. Çok akıllı.
Evet, sporu da çok seviyor. Biz onu basketbola gönderiyoruz ama onun aklı futbolda.
Babası da
Sizin benden başka konuşacak konunuz yok mu?
Kaan'cığım canım.
babasına çok benziyor. Şey, Kaan'cığım sana bir şey aldım. Bakalım beğenecek misin?
Benim oyuncak yaşım geçti yalnız. Babam öyle diyor. Başkasına verin.
Şey, yanına oturabilir miyim?
Tabii ki buyurun. Buyur.
Buraya mı oturacak?
Evet.
Gökhan baş belası. Gelin gelin, hepiniz üstüme gelin. Sen de gel. Beni seninle uğraşmak zorunda bırakma.
Yekta, bak sana çok net bir soru soracağım. İdil nerede?
Bunca yıl sonra mı merak ettin?
Senden ayrıldığından beri hiçbir yerde görünmemiş.
E?
Bak tekrar soruyorum. İdil nerede?
Bilmiyorum, nereden bileyim? Şimdi sen böyle sorunca ben de merak ettim. Bir araştırayım. Bulabilirsem onu aradığını söylerim.
Ben bir kahve yapayım.
E, gerek yok. Biz kalkacağız şimdi zaten.
Aa, daha yemek yiyeceğiz. Zafer alıp gelecek.
Geç kalmazlar değil mi?
Vallahi orasını bilemem güzelim. Duru'yla sokağa çıktım mı o kırk kapının ipini çekmeden gelmez. Sen otur, ben kahve yapıp geliyorum.
Prensesim ama bak İdil Hanım o kadar tembih etti bir tane bir şey alın diye. Sen gene ne bulduysan doldurdun torbaya.
Uf, o ne karışıyor?
E dadı?
Uras abiye gidelim mi?
Bilmem evde midir ki? Hadi kızım. Aferin benim kızıma. Geç bakalım.
Duru.
Uras amca!
Kuzucuğum benim, nasılsın sen? Hey, çok özlemişim seni. Dur bakayım bir. Büyümüşsün sen be.
Sen de büyümüşsün.
<laughs> Abi gitsenize.
Yok kardeşim ben alışveriş yapacağım.
E bırak Duru'yu sen git gel.
Tamam o zaman on dakikaya gelirim.
Hadi.
Hadi usludur olur mu?
Hadi gir bakalım gir.
Ha Uras. Efendim abi şurada kalsın.
Eyvallah. Gel bakalım bal arısı. Gel. Gel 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 gel. Ben sana bir portakal suyu yapayım mı?
Duru?
Ama bu Öcü amca.
Öcü. Nasıl öcü?
Ben gördüm onu.
Ha, Almanya'dan döndüklerinde <laughs> görmüştüm. O öcü değil, o Selçuk. O benim kuzenim. Portakal suyu yapıyorum sana.
Neye baktın İngiliz dadı?
Şu adam.
Ha o mu? Rahmetlik Selçuk o. Coşkun diye bir adam öldürmüş. Hoş. O da rahmetli oldu ya. Ah, ah.